Sevgili Medya 27 izleyicileri, hepinize tekrar selamlar. Bugün sizlere 2024 yerel seçimleri öncesi Gaziantep'te yerel yönetimler açısından neler yapıldı ve neler yapılmasına ilişkin bir analiz yapmaya çalışacağım. Öncelikle şunun altını çizmemiz lazım. Şehirler de yaşayan varlıklardır. Aynen bir canlı gibi. Şehirlerin topyekün kalkınması ve gelişmesi hormonlu büyümeyi engelleyebileceği gibi yaşamsal alanda da ciddi kolaylıklar sağlıyor. Nasıl bir canlı dengesiz beslendiğinde obezite oluşuyor ve çeşitli sağlık sorunları çıkıyorsa aynen şehirlerde böyle. Şehirlerde büyük projelerin yanı sıra kentin yaşamsal alanını direkt etkileyen belediyelerin asli görevi olan hizmetlerinde eksiksiz yürümesi gerekiyor. Mesela Gaziantep'te gerek Büyükşehir, gerek Şahinbey, gerek Şehit Kamil Belediyesi'nin yaptığı büyük hizmetlere baktığınızda gerçekten takdire şayan. Örneğin Şehit Kamil Belediyesi'nin yaptığı tiyatro salonları, vadi parklar, trafik parkları, Şahin Bey'in yaptığı büyük köprülü kavşaklar, tüneller, kentsel dönüşümler, yine Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşımda ve diğer alanlarda kente dokunuşları yaşamsal alanda ciddi kolaylıklar sağlıyor ve sağlamaya da devam ediyor. Şimdi yeni belediye başkan adayları da belirlendi. Şimdi bu analizi aslında o isimlerin de dinlemesini arzu ediyor, temenni ediyor. Şöyle ki, şimdi Gaziantep Cemil Alevli'den bugüne kadar sanayileşmede ciddi adımlar attı. Şimdi sanayileşmek bir kent için gerçekten gurur ve onur kaynağı. Çünkü istihdam sağlıyorsunuz, üretim yapıyorsunuz. Ancak kent sanayileşirken hızlı bir göç almaya başladı. Göç tabii ki birçok ihtiyacı da beraberinde getirdi. İşte konut ihtiyacı, şehirdeki araç sayısının artması ve bunun gibi birçok handikaplar da beraber ortaya çıkmaya başladı. Şimdi siz sanayileşirken ve sanayi nedeniyle gelen göçün hizmet taleplerine ve hizmet çeşidine iyi şekilde cevap veremeyince kentte bu sefer bazı sorunlar ortaya çıkıyor. Örneğin mesela kış günündeyiz. Kentin birçok bölgelerinde asfaltlar yapıldı. Yeni dönemde ve geçmiş dönemde. Şimdi bu asfaltlarda bilim ve teknikten uzak yapılınca ne oluyor? İşte geçtiğimiz günlerde gördük. Rasat yolunda, işte çimento kavşağında ciddi bir su göllenmeleri oluştu. Şimdi orada trafikte aracıyla mahsur kalan bir insan için belediyelerin yaptığı büyük projelerin o an için hiçbir önemi kalmıyor.
Ve biliyorsunuz teknoloji ve bilim çağındayız. Artık herkesin bir sosyal medya hesabı var ve o an yaşadığı mağduriyeti sosyal medyada paylaşarak hem bir dezenformasyona neden oluyor ve hem de belediyeler sanki hiçbir şey yapmıyormuş gibi bir algı oluşuyor. Şimdi mevcut belediye başkanının aslında dikkat etmesi gereken en önemli konulardan birisi bu. Yani çok büyük mega projeler yaparken diğer rutin hizmetleri de aksatmamamız lazım. Örneğin diğer bir konu ise kış aylarında olduğumuz için anlatmak istiyorum. Kaldırımlar. Mesela halen bizim iş yerimiz İncirlipınar'da. İncirlipınar'da şöyle bir tur attığınızda halen paçalarınıza tüküren kaldırımlar var. Şimdi burada şunu da eklemek gerekiyor. Şimdi Gaziantep hızlı büyüyor dedik ya, hormonlu büyüyor. Bu nedenle yeni yerleşim alanlarına belediyeler odaklanınca işte yeni kuzey şehirler, güney şehirler, yine işte İpek Yolu üzerinde bir kentsel dönüşüm yaptı Şehit Kamil Belediyesi. Yine Şahin Bey yeni yerleşim alanları açtı, mevcut alanları kentsel dönüşümünü yapıyor. Tabii belediyelerde ekip sayısı, ekipman sayısının bir şeyi var, yani sınırı var. Bu nedenle kent merkezi ihmal etmeden bu gelişimin devam etmesi gerekiyor. Bunun için benim tavsiyem şu. Şimdi Gaziantep'te mega projeleri yapalım. Yüzyılın gerektirdiği, çağın gerektirdiği hizmetleri de yapalım. Ama lütfen bu yaşamsal alandaki küçük detayları unutmayalım. Şimdi sözlerimin başında sanayileşmeyle başladım. Yani kentimiz çok hızlı büyüdü. Şimdi bu sanayileşmeyle birlikte kentimizde ne oldu? Biz neyi unuttuk? Dünya Sağlık Örgütü Gaziantep'in Avrupa ve Türkiye'nin havası kirli şehirleri arasında yer aldığını açıkladı. Ve kentimizde yılın 135 günü maalesef hava kirliliği yaşıyoruz. Şimdi Gaziantep gibi hızlı büyüyen, hızlı gelişen kentlerde yaşamsal alandaki küçük detayların unutulması birçok handikapı da beraberinde getiriyor. Mesela Fırat'tan su getiren bir Gaziantep modeli var. Yani birçok kentin başaramadığı aslında işleri başarıyoruz. Yine merkezi hükümetle ilgili bağlantılı birçok yatırım, projede Gaziantep hep ilklerle anılan bir şehir. Yani bir deprem yaşadık mesela. Deprem sürecinde müthiş bir yardımlaşma, dayanışma örneği sergiledik. İşte bir okul seferberliği başlatılıyor. Gaziantep hayırseverleri adeta valiliğin önünde kuyruğa gidiyor. Yani birçok alanda Gaziantep artılarını sayabiliriz. Ama bu artıların yanında kentte küçük detay diyebileceğimiz yaşamsal alanı direkt etkileyen konuların ihmal edilmesi aslında diğerlerini de gölgede bırakıyor. Onun için bu önümüzdeki seçimde belediye başkanları bildirgelerini hazırlayacaklar, yeni projeler ortaya koyacaklar. Bunları hazırlarken İşte gelişen dünyanın, işte bir pandemiden sonra oluşan yeni dünyanın gerçeklerini göz önüne alarak işte şehirleşmede, imarlaşmada, yani bütün çalışmalarda küçük detayları da hesaba katmamız gerekiyor. Zaten bilim insanları ne diyor? Başarı ayrıntıda saklıdır. Şimdi bu çerçevede toparlayacak olursak, bildiğiniz gibi Gaziantep hareketli bir şehir dedik, gelişen bir şehir dedik ve artık yeni dünyada ülkeler değil şehirler yarışıyor. Gaziantep'in de bu yarış içerisinde rekabet gücünün artması için bir kalkınma planına ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bakın Türkiye Kalkınma Planımız var, Güneydoğu Kalkınma Planımız var. Gaziantep gibi metropollerin ve artık dünya şehirleri arasında işte söz sahibi olmaya aday şehirlerin de bir kalkınma planı hazırlaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü hem deprem bölgesiyiz, hem sanayi bölgesiyiz, hem hızlı gelişen bir kentiz, hem hızlı göç alıyoruz. Yani bir Avrupa şehrinde bulunması gereken bütün özellikler var. Ya burada bizim belediye başkanlarımız, valilerimiz, diğer yöneticilerimiz, milletvekillerimiz, bunlara tabii haksızlık yapmak istemiyorum. Yani Gaziantep gibi bir metropolde yönetici olmak, sorumluluk almak gerçekten zor. Yani durağan bir şehir değiliz, çok hareketliyiz. Yine sözlerime son verirken şunu da altını çizmek istiyorum. Şimdi bu programdan önce birçok mail gelmişti. Gaziantep yaşayan varlık dedik ya şehirler. Gaziantep'te gecesi ve gündüzüyle ikiye ayrılmış bir şehir. Yani kentte 7'den sonra hayat bitiyor. Şimdi bunun nedeni de şu. Hatırlarsanız eski belediye başkanı Asım Güzelbey görevi bıraktıktan sonra şöyle bir itirafta bulunmuştu. Ben bu kenti aydınlatamadım demişti. Şimdi Gaziantep'e de baktığınızda özellikle çevre yollarından başlayarak havalanı merkez, Körkün bölgesindeki Kilis yolu, havalanı bağlantıları gerçekten karanlık. Yine şehrin bazı bölgelerinde, çarşılarda, parklarda şehir maalesef karanlık. Bu karanlık olması kentin işte insanların güvenilirliğe olan inancını azaltıyor ve şehir gece yarısı adeta sessizliğe gömülüyor. Onun için ben bu konunun da mesela yerel yönetimler açısından gündeme alınmasını istiyorum. Tabii ki belediyelerin sorumluluğunda olan bir konu değil bu. Ancak işte Gaziantep modeli diyoruz, ortak akıl diyoruz, müşterek akıl diyoruz. Bunların da istişareli bir şekilde ele alınması lazım. Yeni dönemde diğer bir detayda kurumların birbiriyle uyumlu çalışması lazım. Çünkü belediye asfalt yapıyor, Başka bir kurum gelip asfaltı söküp kablo döşüyor. Yani bu şekilde yapılan asfaltlar da işte teknik yapıya uygun olmadığı için yağmur yağdığında belirli bölgelerinde su birikintileri ve seller oluşuyor. Yani demem o ki Gaziantep'in yerel yönetimler açısından bana göre en önemli projesi Gaziantep Kalkınma Planı'nın hazırlanmasıdır. Bu plan hazırlanıp dersimize iyi çalışırsak Gaziantep büyük projeleriyle de yaşamsal alandaki belediyelerin asli görevi olan hizmetlerde de topyekün yaşanabilir bir kent olma yolunda büyük bir adım atmaya başlar diyor. Bugünlük de bu kadar. Hepinize en kalbi duygularımla selamlıyorum. Her programda söylediğimiz gibi kanalımızı beğenip takip ederseniz ve yakınlarınıza tavsiye ederseniz yayınlarımız daha geniş kitlelere ulaşır. Yine bu ekranlardan duymak istediğiniz, duyurmak istediğiniz konuları da yorum kısmına yazabilirsiniz. Esen kalın.